Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından kanalı kalmayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halit Bilal'ın Cihan ve Soğuk Türkçoğlu'nun yepyeni kanalını sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapımı imzasını taşıyan bölümleri Kanal 7 ekranlarında Yayın hayatına devam eden emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağına merak Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden bağlı olan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza abone edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.